Günaydın. Günaydın. <laughs> Merhaba, günaydın. Bugün sizinle acai bowl tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifi çok kolay aslında. Tamamen sizin kendi zevkinize kalmış. Çok çeşit çeşit kombinasyonlar yapabilirsiniz. Ana base'i önemli bence. Muz, yaban mersini ve frambuazdan oluşuyor. Bunları dondurulmuş olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Bir gece önceden koymanız yeterli ama 3-4 günde durabilir. Ben genelde 4-5 tane muzu koyuyorum ve 2 günde tüketiyoruz. Bir kase yaban mersini, bir kase frambuaz ve 1,5-2 muz yeterli. Eğer kalabalıksanız biz 3 kişi için yapıyoruz her sabah. 2 muz kullanıyorum, bir avuç yaban mersini ve bir avuç frambuaz ekliyorum. Dondurulmuş olarak. Bu önemli. Daha ice creamy oluyor, daha meyveli yoğurt gibi oluyor kıvamı ama ne kadar çok süt koyarsanız o kadar açılır kıvam. Siz nasıl istiyorsanız, nasıl seviyorsanız tamamen kendi zevkinize kalmış. Çok kolay çeşitlendirebilir ve kendinize uyarlayabilirsiniz. Üzerine çeşit çeşit kombinasyonlar yapabilirsiniz meyvelerle ve süsleme kısmı zaten en zevklisi. Kaju, çiğ badem, hepsini çiğ tüketmenizi tavsiye ederim. Chia, böyle karışık seedler, susamlar, keten tohumu falan kullanabilirsiniz. Tarçın ekleyebilirsiniz. Tabii ki yulaf. Yani zaten yulaflı kahvaltıyı lezzetli hale getiren bir şey bu smoothie kaseleri, acai bowl vesaire. Ve en önemlisi tabii ki acai tozu. Acai kasesinin bence en önemli püf noktası 3 ana malzemenin her zaman aynı kalması ve dondurulmuş olarak eklenmesi. Bunlar muz, yaban mersini ve frambuaz. Eğer 2 kişilik yapıyorsanız, Azra'yı çok saymıyorum çünkü koca bir kase yemiyor. Mutlaka 1-1,5 muz ekleyin. Bu kısım zaten her acai bowl'da sabit. Muz, frambuaz ve yaban mersini. Benim en sevdiğim kombinasyon avokado ve bal. Ana malzemeniz zaten her zaman aynı ama üzerine eğer isterseniz benim tercihim avokado bal ekleyebilirsiniz. Tarçın şeftali ekleyebilirsiniz. Mango çilek ekleyebilirsiniz. Ananası yalnız başına ekleyebilirsiniz. Ya da sizin sevdiğiniz herhangi bir meyveyi ekleyebilirsiniz. Ya da hangi meyveleri birlikte seviyorsanız onları ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ana base'iniz sabit olduğu sürece acai bowl yapmanız çok kolay ve çok lezzetli ve çok doyurucu. Doyurucu kısmı birazcık da meyvelerin üzerine eklediğimiz şeylerle de gelecek. Onları da birazdan göreceksiniz zaten. Ben şimdi bir parça bal ekliyorum. Balım burada. Bu kadar. Çok abartmıyorum. İçine çiğ vanilya tozu koyuyorum. Ben vanilya aromasını çok seviyorum zaten. En sağlıklı versiyonu ve en yoğun aromayı veren versiyonu da bu şekilde. Vanilya tohumları var içerisinde. Böyle yarım çay kaşığı kadar diyebilirim. Bu kadar.
Çok az tat versin diye Hindistan cevizi şekeri koyabilirsiniz. Bunu da bir çimdik şeklinde atıyorum. Ya da 2 çimdik. Ya da 3 çimdik. Bir tane büyük bir hurma ekleyeceğim. Hem çok faydalı hem çok doyurucu. Ve tabii ki acai tozu. Nerelerde satılır İstanbul'da, Türkiye'de bilmiyorum açıkçası. Makrolarda olduğunu çok zannetmiyorum. Ama vegan marketlerde ya da bio marketlerde bulabileceğinize eminim. Ya da yurt dışına çıktığınız zaman çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bundan da bir tatlı kaşığı kadar koyuyorum dolu dolu. Asıl sağlık burada çünkü. Ve son olarak da çok az soya sütü. Siz isterseniz badem sütü ya da diğer herhangi bir sevdiğiniz sütü kullanabilirsiniz.
Straight up. Whoa.
<laughs> Seni ben yerim. <laughs> Azıcık o terasa çıktım diye çok bozuldu. Evet, acai bowl'um bu şekildeydi. Umarım siz de denersiniz. Eğer denerseniz mutlaka benimle paylaşın lütfen. Merak ediyorum gerçekten düşüncelerinizi. Eğer acai'niz yoksa acai siz de sağlıklı smoothie kaseleri yapabilirsiniz kendinize. Sadece acai tozunu çıkartarak, tüm meyveleri kullanarak siz de bu şekilde kahvaltı yapabilirsiniz. Çok doyurucu, çok sağlıklı. Umarım tarifimi de videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ben biraz daha fazla ıslanmadan şimdi gidiyorum bu lezzetli kaseyi yemeye. Hoşça kalın.